Kanalıma hoş geldiniz falan muhabbetlerine girmeyeceğim. Sağ asla yapmayacağım hiç. Direkt bodoslama dalıyorum. Biz bunu tanıtım videosu olarak adlandırdık. Tanıtacağız. Kanalımızı mı tanıtırız, kendimizi mi tanıtırız? Bizim de bir şeyler yapmamız lazım. İşte ne yaparız, ne yaparız, ne yaparız? Düş, düşünüyoruz böyle en kolay yoldan nasıl para kazanırız? Direkt para kazanacağımızı falan düşünüyoruz yani. Biz kim köpeğiz? Ama şimdi hani üniversite sona geliyorsunuz, çıkacaksınız. Eve ekmek götürmeniz lazım. Artık aileniz bakacak size falan. Dedik biz en güzel yolla YouTube kanalından para kazanırız. Dedim çekelim. Bak Eylül sonunda konuşuyoruz bu olayları. Geldik aralığa değil mi? <laughs> Korku. Dedik Banu bunu yapıyorsa biz de belki birazcık yapabiliriz ya. Emin olmayarak kendimizden ama Korkut ısrar ediyor tabii. Biraz daha profesyonel olsun. Biraz daha profesyonel olsun. İyi tamam dedim. Neyse iki gün önce gittim. Profesyonelliğimizin ilk adımı olan yaka mikrofonunu aldım. Bilin bakalım kaç lira. Biz on beş lira diye tahmin ettik. Abi dedi ki kırk beş lira. Dedim ver. Ben gaza gelmişim zaten. İşte para da yok, bitmiş, burs bitmiş, kredi bitmiş, böyle yani su bile alacak paramız yok. Dedik artık tamam. Biz dedik şu YouTube olayına bir atlayalım da hemen. Aldım mikrofonu. Bilin bakalım kimin kırk beş lira verdiği mikrofon çalışmıyor. Benim. Bunu da geçen bu şekilde açıklamıştım. Çalışmıyor dedim Korkut. Senin telefonun iPhone. Dedim iyi paralı telefon. Çalışır. Bak benimki maldır anlamaz. Denedik arkadaş çalışmıyor. Yani mikrofon ki Korkut da şahit dünyayı beş kez dolanabilecek uzak uzunlukta. Gayet metalik bir yapıya sahip. Pomponu bile var ucunda mikrofonun. Tam böyle kırk beş lira eder gibi gözüküyor fakat çalışmıyor. Ne yapsak ne yap? Biz dedik oğlum başlayamayacağız. Korkut başta hemen yıldı zaten. Olmayacak falan. Dedim olacak. Banu vatandaşımız yapıyorsa e, Trabzon havasını çekmiş zaten. Biz de yaparız dedik. Burada kesinlikle Banu'yu küçümsemiyoruz. E, kendisi gerçekten bir star. Mehmet'le beraber. O yüzden biz de e, bu tanıtım videosuyla işe başlamaya karar verdik. Bakalım işin ucu nereye gidecek? Bize nasıl lakaplar takılacak? Nereye olacak? Yani merakla bekliyoruz artık.